Toros Üniversitesi'nde SmartLab İleri Teknolojileri Uygulama Ofisi ve Tercih Patent tarafından 18 Kasım 2021 Perşembe günü Bir Fikrim Var konulu patent eğitimi düzenlendi. Bahçelievler Kampüsü Kültür Merkezi'nde gerçekleşen eğitime Tercih Patent A.Ş. Eğitmeni Mahmut Kasap, akademisyenler ve çok sayıda öğrenci katıldı.
Bu sektördeki önemli kişilerle de sürekli beraberiz. Yani bizim yapmak istediğimiz öğrencilerimiz, biz ve sektörü bir araya getirmek. Sektöre gitmek, onların sorunlarını dinlemek ve bu sorunlar üzerinden çözüm üretmek. Çünkü proje dediğimiz şey bu değil midir? Yani proje, evet, bazen aklımıza ani bir fikir geliyor, güzel olduğunu düşünüyoruz vesaire, ilerletebiliyoruz, ilerletemiyoruz. Ancak işin yerinde sorunun ne olduğunu anlarsak gerçekten o zaman çok güzel fikirler çıkabiliyor ve büyük projelerde inşallah imza atacağız.
Patent kelime olarak aslında açık aşikar anlamına gelmekte. Biz bunu dosyayı sunarken de açık olarak bütün dosyayı korumak istediğimiz her şeyi açık olarak sunarak koruyabiliyoruz. Yasal olarak da yine teknik bir sorunun teknik bir çözümle, yani buluşla kamuyla paylaşılması ve sınırlı bir süre korunmasını kapsıyor patent. Bize bir süre veriyor. Bu süre içerisinde tekel hakkı.